Onun yüreğinde hürriyet ışır, gönlünde İslam sevgisi taşır. Zafer kazanana kadar savaşır, zulme baş kaldırır Doğu Türkistan. Onlar Kürşat gibi geçecek öre, Uygur Türkleri boyun eğmez Çin'e. Dünyada işkence görseler bile zulme baş kaldırır Doğu Türkistan. Evet sevgili misafirler, sosyal medya çok önemli. Hashtag çalışması yapalım bugün. Doğu Türkistan'da zulüm var hashtagleriyle Twitter'da ve Instagram'da bugüne dair paylaşımlarınızı mutlaka bekliyoruz. Sesimiz en azından sosyal medya tarafından dünyaya da duyurulsun. Twitter'dan ve Instagram'dan biraz sonra hocamın da konuşmaları olacak. Konuşmalardan kesitleri, fotoğrafları, buradaki resimleri, pankartları yayınlarsak çok ama çok faydalı olur. Doğu Türkistan davasına her zaman sahip çıkan çok kıymetli bir hocamız var. Allah ondan razı olsun. Siyer Vakfı kurucusu, araştırmacı yazar Sayın Muhammed Emin Yıldırım hocamı davet ediyorum.
Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbahi ecmain. İstanbul'un en güzel yeri Eyüp Sultan ve biz Eba Eyyub El Ensari'nin önünde ocağındayız. İstiyorum ki bu ocaktan bir selam gönderelim çağın mazlumlarına. Yeryüzünün şu anda ikinci bir örneğini görmediği bir zulmü yaşayan Doğu Türkistan'daki kardeşlerimiz buradan bu selamı hak ediyorlar. Onun için selam olsun Kaşgar'a, selam olsun Hoten'e, selam olsun Urumçi'ye ve selam olsun çağın mazlumları olan bu mazlumiyetin de en güzel bir biçimde örneğini ortaya koyan Doğu Türkistan'ın yiğit insanlarına, erkeğiyle, kadınıyla, çocuğuyla bütün mazlumlarına selam olsun. Aziz kardeşlerim, burada zulmü size anlatacak değilim. Karşımdaki kardeşlerim, ben çok iyi biliyorum ki benden daha iyi bu zulmü biliyorlar. Ben zulmü onlardan dinliyorum ama onlar bu zulmü yaşıyorlar. Ben başka bir şeye dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Ben sorayım, siz bana cevap verin. Hazreti Adem'den bu tarafa hak batıl mücadelesi hep oldu. Daha onun çocuklarıyla iş başladı. Kabil çıktı sahneye, karşısında Habil vardı. Öldüren Kabil oldu, ölen Habil oldu. Kazanan kim sizce? Ölen mi, öldüren mi? Elbette ki kazanan Habil oldu. Sonra insanlık tarihi hiç zalimlerden ve mazlumlardan eksik kalmadı. Biz Nemrud'un yaktırdığı ateşlere de şahit olduk. İbrahim'in imanının o ateşleri söndürdüğünü de yazdı bu tarih. Biz Firavun'un zulümlerini de gördük. Hatta Firavun İsrailoğullarının mümin olarak doğuracakları bütün erkek çocuklarını katletme adına bir kararla hareket etti. Ve doğan bütün erkekleri birer birer öldürdü. Ama bir Musa Firavun'un tahtını, sarayını yerle bir etti. Biz Kaman'ı da gördük, Karun'u da gördük, Haman'ı Da gördük, Samiri'yi de gördük, Belam'ı da gördük. Yeryüzünde, insanlık tarihinde nice zalimleri de gördük. Bu işin en güzel sayfasını iki cihan serveri Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şahsında gördük. Mekke'de o zalimler hiçbir şey olmaz diyorlardı Abdülmuttalib'in yetiminden. O mu hakim olacak Mekke'ye, o mu bizim başımızda olacak deyip alay ettikleri bir zamanda çok değil, hicretin 21. yılında yetim olan Muhammed, canlarımız yoluna kurban olsun, muzaffer bir komutan olarak Mekke'ye girdi ve Mekke'de şu ana kadar susmayan bir ezanı Muhammed'i orada çağladı. Kıyamete de kadar da susmayacak inşallah. Aynı şey Doğu Türkistan'da da olacak. Katilci Çin, zalim Çin şu anda dünyanın sessizliğinin arkasına alarak oradaki kardeşlerimizi katletmesi, namusları kirletmesi, aileleri dağıtması, toplama kamplarında soykırıma tabi tutması ve adeta Doğu Türkistan'da ikinci bir Endülüs yaşatması inşallah son bulacak ve zalimler kendi zulümlerinin içerisinde yok olup gidecekler. Ben sadece şunu söylemek istiyorum. Bütün dünya sessiz kalabilir. Petrol yok, menfaat yok diye Doğu Türkistan'daki zulmü görmemezlikten gelebilir. Başka siyasi hesaplarla farklı farklı şeyler düşünebilir. Ama biz Müslümanız. Bizim tarafımız mazlumun yanıdır. Mazlum neredeyse biz oradayız. Zalim kimse biz o zalimin karşısındayız. Ne sırtımızı şimdiye kadar zalime yasladık, ne de şimdiye kadar zalimden medet umduk. Biz mazlumun yanındayız. Bedeli ne olursa olsun ödemeyi de göze alarak dünyanın bütün mazlumlarının en gür sedası sedayla yanlarında olacağımızı dünyaya haykıracağız ve mazlumların o mazlumiyetini engelleyemiyorsak bile zulmü dünyaya duyurma adına bir sorumlulukla dünyanın bütün zalimlerini ifşa edeceğiz. Çin'ini de ifşa edeceğiz. Rusya'sını da ifşa edeceğiz. Amerika'sını da ifşa edeceğiz. İsrail'i de ifşa edeceğiz. Satılmış Arap liderlerini de ifşa edeceğiz. Ve hiçbir zaman zalimin yanında olmadığımızı en gür sedayla dünyaya haykıracağız. Güzel kardeşlerim, Hazreti Ömer'in yaptığı bir şeyi size hatırlatmak istiyorum. Ömer radıyallahu anh, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle konuşan değil, konuşturulan bir insandı.
Ne zaman dua etse gözü Habbab'ı arardı. Ne zaman dua etmek istese gözü Ammar'ı arardı. Ne zaman dua etmek istese gözü Bilal'i arardı. Niye böyle yaptığını sordular bir gün. Dedi ki Ömerül Faruk, onlar mazlum, onlar çok çekti. Ben biliyorum ki mazlumla Allah arasında perde yok. İstiyorum ki o mazlumları yanıma alayım ve Rabbime öylece yakarayım. Ben de aynısını yapıyorum. Biliyorum ki Doğu Türkistan'daki kardeşlerim mazlum ve onlarla Allah arasında perde yok. Eğer
Tekbir!
Eğer ben o mazlumlardan birinin elini tutarak Rabbime yakarırsam Rabbimin o duamı kabul edeceğini umuyorum. İstiyorum ki ulaşamıyor şu anda elimiz Doğu Türkistan'a. Ama burada bir sürü kardeşimiz var. Ne olur onlara sahip çıkalım. Onlar Allah'ın bize birer hediyesi ve onlar eğer buralarda güzelce yetişirlerse, ilmi anlamda kendilerini donanımlı bir hale getirirlerse, yeryüzünün dört bir tarafına dağılan bu güzel çiçekler yine inşallah fidana duracak ve yine inşallah bu ümmetin meyveleri olarak bu ümmete hizmet edecekler. Allah bizi son nefesimize kadar zalime karşı mazlumdan yana olma gibi bir ilkenin altında yürütsün.
Amin.
Ne olursa olsun biz o mazlumların sesi olacağız, nefesi olacağız. Eğer biraz bu işi anlasak dağılacak, bir manada üzerimizdeki sıkıntıları bizden bertaraf edecek en önemli şeyin aslında mazluma sahip çıkma olduğunu unutmadan hareket etmek durumundayız. Eğer bugün bu memleketin de selametini istiyorsak ki onun için çalışıyoruz. Vallahi Doğu Türkistan'a sahip çıkmak dünya için başka bir şey ifade edebilir. Ama Allah için o mazlumlardan dolayı üzerimize rahmet yağması gibi bir güzelliğe dönüşecektir. Onun için güç sahiplerini, mülk sahiplerini, iktidar sahiplerini çağın bu mazlumlarına sahip çıkmaya çağırıyor. Biz de mazlumların yanında olduğumuzu bir kez daha Ebu Eyyub El Ensari'nin huzurunda dünyaya ilan ediyoruz. Şimdi beraberce bir dua edeceğiz. İstiyorum ki duanın öncesinde şöyle bir teşvik tekbiri getirelim. Gür bir seda ile Hem mazlumun yanında olduğumuzu, hem zalime karşı olduğumuzu, hem de Allah'tan başka hiçbir güçten korkmadığımızı dünyanın bütün zalimlerinin yüzüne haykırmış olalım. Buyurun hep beraber. Allah'ım, senin peygamberine iman eden ve o peygambere evini açan, böyle yapmakla da mihmandar Resul olan bu büyük insanın huzurunda, Ebu Eyyub el Ensari'nin yanı başında elimizi sana açtık. Ya Rabbi, sen dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Ya Rabbi, biz buraya tarafımız belli olsun diye geldik. Zalime karşı mazlumdan yana olmak için geldik. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin dertlerine yoldaş olmak için geldik. Onların yaralarını, acılarını yüreklerimizde duymak için geldik. Zalime karşı olup mazlumdan yana olmayı dünyaya haykırmaya geldik. Ya Rabbi, sen bizleri son nefesimize kadar mazlumdan yana eyle. Zalime karşı eyle. Zalim kim olursa olsun onun karşısında durup hakkı ve hakikati haykırabilmeyi bizlere nasip eyle. Mazlumun yanında durup bedeli ne olursa olsun o mazlumiyetin gereğini yerine getirmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin çektiği sıkıntıları sen bizden daha iyi biliyorsun. Allah'ım, daha fazla gözyaşlarını akıtma.
Amin.
Daha fazla zalim Çin'i güldürme.
Amin.
Daha fazla namuslarımızı kirletme. Daha fazla hanelerimize gözyaşları feryat düşürme.
Amin.
Allah'ım, mazlumların akıttığı gözyaşlarını zalimlerin boğulmasının vesilesi eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Bizim belki elimizden şu an bir şey gelmiyor. Şu anda gücümüz o zalimin zulmünü engellemeye yetmiyor. Ama ya Rabbi, senin sadece kulların bizden ibaret değil. Sen bazen zalimi de zalimin önüne koyarsın. Zalimi de zalimle götürürsün. Allah'ım, sen zalimleri zalimlerle başımızdan def et.
Amin.
Allah'ım, sen en yakın zamanda görünmez ordularınla zulüm içerisinde olanların zulümlerini bitir.
Amin.
Ebabillerini gönder ya Rabbi.
Amin.
Eğer fil varsa ebabil de vardır. Allah'ım, filler şu anda yeryüzünün dört bir tarafını çiğniyor. Doğu Türkistan'ı da çiğniyor. Sen en yakın zamanda rahmetini, inayetini üzerlerimizden eksik eyleme.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, dünyanın neresinde olursa olsun bütün mazlumlar için şu anda senden yardım ve inayet istiyoruz. Allah'ım doğuda, batıda, güneyde, kuzeyde kalbi kırık, gönlü mahzun ne kadar mazlum varsa en yakın zamanda sen onları sevindir.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, şu anda aile hasretiyle içi tutuşan, yanan kardeşlerimiz var. Şu anda yakınlarından, akrabalarından, annelerinden ve babalarından yıllardır haber alamayanlar var. Şu anda ikinci bir Endülüs yaşanıyor o güzel topraklarda. Mezarlıklar bile yok ediliyor. Camiler yok ediliyor. Haneler sönüyor. Ya Rabbi, bu feryat ve figanları söndürebilecek yalnız ve yalnız sensin. Onların topu, tüfeği, şuyu buyu olabilir ama bizim sadece senimiz var. Allah'ım senden başkasına el açtırma bizlere.
Amin.
Senden başkasından yardım diletme bizleri.
Amin.
Ve senden yardım dileyen bu insanların yardımlarını cevapsız bırakma Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin, şu güzel memleketi her türlü şerden, beladan, musibetten muhafaza eyle.
Amin.
Birliğimizi, dirliğimizi daimi eyle ya Rabbi.
Amin.
Aramıza nifak sokmaya çalışanlara fırsat verme Allah'ım.
Amin.
Kalplerimizi birbirine sevdir Allah'ım.
Amin.
Şu memleketin her ocağında imanın tütebilecek bir iman selametine bizleri eriştir Allah'ım.
Amin.
Ve biz ümmetin yetimleri olarak, mazlumları olarak, mahzunları olarak nasıl ki mazlumları ve mahzunları sevindirdinse şu mazlumların hürmetine de bizleri sevindir Allah'ım.
Amin.
Bir an önce kaybettiğimiz şerefi, izzeti, takvayı yeniden bizlere kazandırt Allah'ım.
Amin.
Aramızdaki bu manadaki eksikleri, sıkıntıları gider ki senin rahmetini hak edebilelim Allah'ım.
Amin.
Sen zalimleri asla unutmazsın. Mazlumları asla unutmazsın. Zalime mühlet verirsin. Onların zulümlerinin karşılığını hem bu dünyada hem bu ahirette ödetmek adına onlara mühlet verirsin. Allah'ım sabırlarımızı arttır.
Amin.
Üzerlerimize sabırlar yağdır.
Amin.
Senden ve senin yardımından hiçbir zaman ümit kesme adına bir gaflete düşürme bizleri Allah'ım.
Amin.
Ve en son gün inşallah dünyanın dört bir tarafında ilahi kelimetullah'ın bayrağının çağladığı günlere bizleri eriştir Allah'ım.
Amin.
Yeniden dünyaya adalet götürecek, merhamet götürecek, muhabbet götürecek şu milletin aziz evlatlarına yeniden o şerefi tattır Allah'ım.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Günahlarımızı affeyle.
Amin.
Ve en yakın zamanda mazlumlara bir Çıkış yolu nasip eyle Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet, tüm dünya mazlumlarına bir dua vesilesiyle rahmetli Muhsin Başkan'ın sözüyle: Ben Türk'üm, Türk esir olmaz. Ben Türk'üm, Türk devletsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk hürriyetsiz olmaz. Ben Türk'üm, Türk ezansız olmaz. Rabbim bütün mazlumları korusun.
Tekbir! Tekbir! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Yaşasın!